İşte rengarenk bir dünya. Çiçeklerle dolu bir rüya. Şimdi kalkmanın zamanı. Erkenden kalkıp yol almalı. İşte bu arımaya. Uçuyor hep mutluluğa. Haydi uç arımaya. Neşe getirsen hep kanatlarınla. Haydi uç arımaya. Neşe getirsen hep biz çocuklara.
Yuvadan Uçuş.
Hey sen, ne işin var burada senin? Hemen yatağına dön bakayım.
Ben sadece gün ışığının nereden geldiğini merak ettim.
Bir kere o gün ışığı değil, ay ışığının yansıması. Şimdi söyleneni yapma, hemen yatağına dön.
İyi ama nereye gidiyor bu?
Yatakhane diğer tarafta.
Hemen gel buraya yaramaz arı.
Ay. Ha? Vi, beni korkuttun.
Sen de yatağa dönsen iyi olacak. Dışarısı zifiri karanlık.
Tamam da ben dışarının nasıl olduğunu görmek istiyorum.
İyi ama başın derde girer.
Hey şuna bak, bir tane daha gelmiş. Açın antenlerinizi.
Hadi gel.
Size ne emrediyorsam yapacaksınız.
Ne yapıyorsun Maya?
Siz ikiniz hemen buraya gelin diyorum size.
Dur, kaçma bakayım.
Aa! Hadi gel. Etrafta şöyle birazcık gezinip hemen döneceğiz. Söz veriyorum.
İyi ama...
Buradalar.
Ha?
Gelin buraya. Dışarısı çok tehlikeli.
Bu olanları kraliçeye bildirmeliyiz.
Majesteleri, rahatsız ettiğim için özür dilerim fakat iki küçük arı kovan dışına çıktı.
Ne dedin sen? Benim idaremde bugüne dek böyle bir şey yaşanmamıştı.
Hmm, kim olduklarını tahmin ediyorum. Küçük arı ve arkadaşı Willy.
Onları bulmaları için derhal devreye gönderin.
Willy, bunu sen de görmelisin. Her şeyin rengi değişmiş. Ay şuraya bak, ışıkla uçan böcekler.
Ben çok korkuyorum.
Güven bana Willy. Şuna bak. Manzara o kadar güzel ki. Hmm. Muhteşem. Ne yaptıklarını görüyor musun? Merhaba. Benim adım Maya.
İyi geceler Maya. Haklıymışsın Maya. Gerçekten güzelmiş.
Neden burada yaşamak istediğimi şimdi anladın mı?
<laughs> Ama yine de çok korkutucu. Bayan Cassandra arıların kovanda yaşaması gerektiğini söyler. Zaten kraliçe de buna izin vermez.
Hadi öyleyse dönelim. Kendisine soracağım.
Ha? Şimdi güvenli ve sıcak peteğimi nasıl özledim bir bilsen. Ay, ay,
Burada korkacak bir şey yok Willy. Baksana.
Hani burada korkacak hiçbir şey yoktu Maya.
Neydi o öyle?
Aa, kocaman bir dil.
Willy, bacağımı bırakır mısın lütfen?
Aa, beni yemeye çalışıyor.
Aa!
Beni yemeye çalışıyor.
Ah, uç Willy lütfen. Aa! Ah, ay, galiba karnı acıkmış. Ona yiyecek bir şeyler bulalım. Sen şu taşların altına saklan Willy, çabuk. Hmm. Ne? Aa, aa.
Git buradan. Git. Ay.
Baksana uzun dil. Bak buradayım. Oho! Sana güzel bir atıştırma buldum. Yemek saati geldi.
Ha, teşekkür ederim Maya. Sen olmasan resmen arı sütü olacaktım. Ha, neyse. Şimdi eve dönüyoruz değil mi?
Hı? Olamaz. Kovanın yerini artık göremiyorum.
Ne yani biz şimdi kayıp mı olduk?
Aa. Oh, galiba şu kurbağa az önce onları yemiş. Kraliçeye söylememiz gerekiyor.
Kovan yakınlarında gördüğümüz pembe sarı çiçekleri tekrar görürsem kurtulduk demektir.
Kovan yakınlarındaki çiçekleri mi hatırlıyorsun?
Evet ama hava çok karanlıktı. Ay da kaybolmuştu.
Oo.
Şşt, dinle.
He? Bu ses de nesi?
Filip'in keman sesi. Herhalde yakınlarda bir yerde.
Maya, dur beni bekle. Beni yalnız bırakmasana. Ödümü patlattın. Filip de kim?
Şşt. Bak işte orada.
Hı?
Filip!
Bak sen, sizin burada ne işiniz var?
Arkadaşım Willy ile birlikte kovana dönmeye çalışıyoruz. Kovan yakınındaki çiçeklere bakmıştım ama kocaman bir dil bizi kovaladı. Sonra da kaybolduk.
Kocaman bir dil mi? Gelin ben sizi götürürüm.
Küçük Maya öteki arılara hiç benzemiyor. Onunla tanışırken bunu bizzat kendiniz de gördünüz. Ah, düşünsenize bana çayırda yaşayıp yaşayamayacağını bile sordu.
Çayırda yaşamak mı dedin?
Buradaki hayata uyum sağlayamazsa kovanın düzenini alt üst edebilir.
Hmm.
Majesteleri! Majesteleri! Haberler korkunç majesteleri. Çok büyük bir olasılıkla kovandan kaçan o iki küçük arıyı bir kurbağa yemiş.
Olamaz. Bundan emin misiniz?
Aha! Fazlasıyla eminiz majesteleri.
Ah hayır olamaz. Ah benim zavallı küçük arılarım.
Geceleri çayırda bambaşka bir hayat başlar. Kurbağalar, baykuşlar, yarasalar, ateş böcekleri.
Peki ya bu sabah gördüğüm gökkuşağı, o da mı uyumaya gitti?
<laughs> Hayır, gökkuşağını geceleri göremezsin.
Oo, nedenmiş o?
Çünkü geceleri güneş batar.
Sahiden mi?
Ay.
Ama gökyüzünde ay var işte.
Evet doğru. Ama gökkuşağı sadece yağmurla güneşin karşılaşmasından doğar. Her zaman böyle olmuştur.
Aa, anladım.
Ne diyeceğim? Kovana dönmeye hazır mısınız?
Evet, hadi bakalım.
Ha.
Konuşmayın, sessiz durun. İzin verilmedikçe de ağzınızı açmayın.
Ne oluyor?
Majesteleri, sizden çok özür dilerim.
Ah, yaşıyorlar.
Bize bir açıklama borçlusunuz benim küçük arılarım.
Yaptığım şey kesinlikle yasaktı. Bunu çok iyi biliyorum. Dışarı çıkmayı isteyen bendim. Willy beni durdurmaya çalıştı ama... Sevgili majesteleri, ben kovanda yaşamak istemiyorum. Çayır öyle güzelliklerle dolu ki size anlatamam.
Fakat Maya daha önce hiçbir arı bunu istememişti. Senin kadar küçük bir arının tek başına yaşaması imkansız.
Durun. Siz Maya'yı beni kocaman bir dilden kurtarırken görecektiniz. Önce vrak vrak büyük dil yaklaşıyordu. Vrak vrak vrak. Ardından vrak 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 <laughs> kaçtık. <laughs> Sonra Maya sonra zıpladık. Yaşasın! Kocaman dili yendiğine göre her tehlikenin üstesinden gelebilir.
Ah, çok iyi anladık Willy. Flip, iki küçük arımıza kovana kadar eşlik ettiğin için sana da teşekkür ederim. Sen çayırdaki tehlikeleri biliyorsun. Maya'nın talebi için ne düşünüyorsun?
Majesteleri, çayır küçük bir arının tek başına yaşaması için uygun bir yer değil ama Maya diğer küçük arılara hiç benzemiyor. Hem sonra ben ona daima göz kulak olurum.
Hmm. Yaklaş bakalım Maya. Maya, çayırda yaşaman için sana izin veriyorum.
Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim majesteleri.
Yolun açık olsun Maya. Ne zaman istersen kovana geri gelebilirsin. Her zaman yanında olacağız.
Teşekkür ederim, bunu hiç unutmayacağım.
Neyse, çayır bana geceleri fazlasıyla korkutucu göründü. Kovanda yaşamayı tercih ederim ama hala arkadaşız, öyle değil mi?
Sen benim en iyi arkadaşımsın. Yarın sabahtan başlamak üzere her sabah gelip seni göreceğim.
Hmm.
Yarın görüşmek üzere Willy.
Merhaba Maya.
Merhaba Philip.